Ailecek Biz kanalından herkese merhaba. Bugün Kırıkkale ili Keskin ilçesi Esat Müminli Mahallesi'nde. <laughs> Olmaz mı öyle?
Çok mükemmel, çok iyi.
Değil mi?
Bu sefer oldu.
Esat Müminli Mahallesi'nde Kızılırmak kenarında gördüğünüz gibi burada kampımızı yaptık. Güzel videolar çektik sizin için. Güzel görseller hazırladım. Gene ailecek güzel bir kampımız oldu. Güzel bir deneyimimiz oldu. Küçük misafirimiz de bizlere eşlik etti bu gecelik. Bugün bayram dolayısıyla kampımızı bitiriyoruz. Buradan bayramlaşmaya gideceğiz. İlk önce Keskin'e, oradan da Hacı Ömer Solaklı köyüne gideceğiz. Oradaki büyüklerimizi ziyaret edip onların ellerini öpüp bayramlarını kutlayacağız. Herkese iyi seyirler, iyi bayramlar dileriz. İyi bayramlar diyelim hep beraber.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Dur.
Allah'ım ya Rabbi. Bir bayram hiç ne olacak? Ben zarardayım. Tüm zarar bana gidiyor. Heh. Oğlum gel öp ya öp. Aferin oğluma. Hayırlı bayramlar, iyi bayramlar olsun.
Oraya otur.
Çekil sıradan. Sıradan çekil. Çok bayram gör kuzum.
İyi bayramlar.
Oh benim bir tanem. Oh. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Bu da senin. Tamam. Tamam. Şu tarafa. O tarafa kızım, şu tarafa.
Soldan.
Hadi bakayım. Aferin benim.
İyi bayramlar dede.
Size de iyi bayramlar kuzum. Tamam, anneni de öpün. Babaanneyi de öpün canım. Allah Allah. Al al al.
Babaanneyi de öp.
Al. Uy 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 kuzum benim. Benim prenses kızım. Bu da senin.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ben kaçıyorum, dur bana.
Dur.
Hayır hayır.
Ay, ay iyi bayramlar kızım. Hayırlı bayramlar.
Babacığım.
Bize kalmadı mı?
Hadi.
Hep birlikte inşallah.
Para tükendi. Para tükendi. Çocuklar size kaldı. Hayırlı bayramlar olsun. Hadi hayırlı.
Kenara itiyorlar.
Hadi oğlum.
Bayram mübarek olsun babam.
Anneme 200 verdi.
Hadi. Bana niye 100 veriyorsun?
Hadi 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 işinize hadi.
Oo 100 lira.
Oh.
Oturun, sıra sizde.
Oturun.
Allah çok çoluğumuzdan bana para ver, para. Benim param az
Bana para ver.
Bitti oğlum, bizde kaldı mı? Yok işte. Al.
Yiğit hadi.
Hepsi o. Daha bir vermedin mi sen?
Allah Allah.
Ya tamam işte oğlum. Torunlara var mı?
Torunlarıma var 400 lira. Kızlara yok. Kızlara
Şuraya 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 şuraya. Bekle dur. Önce değil bekle.
Ya.
Parayı ben vereyim.
Sen şöyle yapalım. Ben şu
Elini öpsün elini.
Elini öpeyim de öyle ver.
O 200 senin, tamam. Ben vereceğim sana. Al.
Ver. Harçlık ver.
Verdim de parayı verdim de.
Harçlık ver. Harçlık ver bana. Tamam, şimdi sen öp beni.
Anne paramı saysana.
Hah, al.
Çok bayramlar göresin.
Bir daha öp.
Biri senin, biri de senin.
Al. Hadi bakalım, iyisin. İyisin.
Anneye ver bunu da anneye.
250 lirayı kaptı valla. Öp. Abo, öp, bir tane daha vereyim. Al. Abo. Oğlum 300 lira para verdim sana la.
Evet.
Değil mi? 300 lira bir sürü para verdim.
Baba başka para var mı?
Babası patlar ona gidiyor.
Yok.
Siz de çay
Nöbetçi falan mı o?
Nöbetçi ne değil, belediyenin işi ya.
Öbür adamı aramışlar, gitti mi o?
Öbür adam aramışlar yokmuş. Aha gidecek, üstünü giyiyor.
200, 400.
Ben de anlamadım. Bugün durduk, o zaman beraber yarın gidecektim. Ben yarın da bayram işim vardı. O da siz gidin.
6 dayıcım 6. Şu 3 6.
Siz gidin, işim erken biterse gelirim dedi. Yoksa ben ayrı giderim dedi.
9.
Çay falan içeriz de bakalım bir durumuna göre, işin durumuna göre onu şey yaparız. Hareket ederiz.
Bunlar da bir şeye dolanalım diyorlar. Binayı falan gezelim diyorlar ya.
Çocuklar da binayı gezelim diyorlar.
Gelsin de.
Bir gezsinler o zaman bakarız.
Bende değil ki para.
Çay demledim.
Bu
Hadi yenge gelin kız.
Karnınızı doyurun.
Kız siz bizde doğru oturun, gebekler şuradan bak. Beraber oturak.
Hadi.
O tabi ana. Tam bir el ben sen. Aferin. Bir de bir de. Tamam eyvallah. Aman Ayhan'ım, Ayhan'ım.
Şöyle de ebe bir
Ha. Eyvallah.
Otur büyük babamın yanına.
Eyvallah.
Bir video alalım ondan sonra.
Eyvallah. Eyvallah kızım. Eyvallah.
Buraya da oturabilirsin, oraya da oturabilirsin.
Eyvallah sağ ol. Çok bayram sağ ol.
Ya hadi yanına alalım gel.
Aman ey. <laughs> Vay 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 vay. Eyvallah.
Sen de yanıma gel.
Sağ ol. Teşekkür ettim. Sağ ol. Eyvallah.
Büyük baba bayram mübarek olsun.
Sağ ol. Sağ ol kızım sağ ol. Sen de hoş geldin.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi hamdolsun kızım sağ ol.
Allah iyilik versin.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyi, çok şükür.
İyisiniz. Allah iyilik versin kızım.
Amin cümlemize.
Yeter. Allah iyilik versin.
Seni de öpeyim gel.
Tamam sağ ol.
Gel bir daha.
Ulan maşallah. <laughs> Yiğitten bayramımız değil mi?
Evet.
Yani.
Ben de öpeyim geliyorum.
Amanın aferin oğlum. Aferin, aferin.
Ben de öpeyim yerine büyük baba.
Aferin eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Eyvallah sağ ol. Sağ ol.
Ver bir daha öpeyim
Anneciğim tekrar ben de öpeyim.
Teşekkür.
dede.
Teşekkür ettim.
Güzel bayram mübarek olsun.
Sağ ol enişte. Allah razı olsun enişte. Enişte sağ ol. <laughs>
Yaladık alalım.
Vallahi.
Nice bayramlarınız olsun inşallah.
Sağ ol eyvallah.
Tolga.
Teşekkür ettik.
Sen de bir daha bir daha.
Öyle yok.
Bayramlaşalım oğlum.
Şeyin neydi adı? Gökçe'nin düğününü de görürler inşallah.
Sağ ol. Teşekkür ettim babam. Hadi eyvallah.
Bunlar bize anı kalacak.
Sağ ol.
İnşallah Allah'ın da görürüm.
Ha tamam.
İnşallah görürüm.
Gel hallederiz gel ya.
Dur bir de en son ben de öpeyim baba gel.
<laughs> Eyvallah sağ ol. Sağ ol kızım sağ ol. Sağ ol çok bayram.
Bunu bayram birinci günü yapsaydık enişte.
Çok bayram gör sağ ol.
Evet şöyle kuyruk oluştursaydık.
Allah yani.
Evet, o çok
Hadi bir daha öpelim.
Sağ ol ya tamam. <laughs> Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun.
Evet.
Yani <laughs>
O zaman sürekli elce.
o yani <laughs> o hepsi
Zaten kayıp 3000 liraydı, 4000 lira vereceğim, 3000 lira verdim.
bir yetişmezdi yani.
Kayıp bize çalışacaktı bu sefer.
Olmaz ya.
Ama bayramdan sonra yatacağım şu. 3000 lira aldım.
<clears throat> Doğru.
Sen
Emeklinin halinden emekli anlar diyor.
Oldu.
emeklinin halinden emekli anla.
Allah.
Sağ olun.
Yiğit öptün mü deden elini?
Çok çok bayram görün. Allah razı olsun. Sağ olun babam.
Öptün mü?
He öptü öptü.
Allah düğmeler durdukça dur kurban olduğum Allah.
Öptü oğlum.